Evet gençler, bugün İzmir yolculuğu işte o şekil. Red Bull sponsorluğunda demek isterdim ama obesitem el vermiyor Red Bull sponsorluğu almaya. Kilo sınırına takıldım. Red Bull sponsorluğu falan alamadık. Bu yeni bisikletim arkadaşlar. Nasıl? Y T Capra yirmi yedi buçuk. Böyle hop frenlerimiz var. Yani şöyle Z map var. İşimizi görüyor. Allah'ımıza bin şükürler olsun. Bugünlere gösteren Allah'ıma. Baskı maskım burada. Çekim malzemeleri burada. Gimbal, kameralar. Çart çurt. O şekilde yani birazdan araba gelecek, arabaya yükleyeceğiz. Orhan, Kaan, bir de benim can dostum Aykul'la beraber gidiyoruz. Sıkıntısız bir şekilde olur, hiç plan yapmadık. Nerede kalacağımız dahi belli değil. Saat dokuz. Problem yok ya, relax olacaksınız bu işlerde.
Nereye gidiyoruz kardeşim?
Diyeceğim de. Şunu niye aldın?
Evet oğlum o kadar aşağı niye?
Ben böyleyim kardeşim.
<laughs> Sana diyorum ya rahatına düşkün diye.
Gerisi de bisiklet şeyi, bir de kamera ekipmanı var oğlum.
Koy. Bisiklet çek koy.
I know. I really need to go. Nereye gidiyoruz dostum?
Go go.
Nereye?
otuz beş.
<laughs> otuz beş.
otuz beş. Kümesi getir, ay şey getir, e, kapla getir. Mami bisiklet. Mami velespit.
Ayar verdim ama kapıya.
Mami velespit mami. Mami velespit.
Stop yapayım mı?
Yap bakayım.
Yapamam.
Kayacak düşecek şimdi.
Mami velespit.
İzmir hakkında ne düşünüyorsun dostum?
Ortaya alabilirsin.
Çöp kokuyor kanka orası. Niye gidiyoruz ki?
Kanka Airbnb yok mu lan?
Yusuf. Çok otantik mallar aldım, şuna baksana be. Bu ne amına koyayım?
Airbnb. Orhan bir baksana Airbnb birader ya.
Yusuf yükle bakayım ya da ben bakayım bekle.
Ya bak amına koyayım, benim şarjım yok.
Bakın size bir şey söyleyeyim mi? Tüm fikrimiz değişecek. İzmir'de bir Airbnb tutacağız. Bak ben size diyorum.
Bana da öyle olacak gibi geliyor.
Park ettim, yatıyorum.
Ya beni sik. Ben onun sikim nasıl bir şey lan?
Beyler İzmir'e geldik. <laughs>
Onun sikim kokla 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 kokla.
Kaan belindeki Bengay kaplandım amına koyayım onu.
Of.
<laughs> Ben de gay.
Harbi.
Oğlum o tabure pozisyon için galiba.
Kanka ben sizi böyle bırakıyorum romantik romantik.
Oğlum şuna bak amına koyayım.
Kapatayım mı kırmızıyı, bence kalsın.
Sizin merak etme, sizin ışığı da kapattığınızda kırmızı olacak.
Arkadaşlar kalktık. Arabayı yükleyeceğiz. Kaldık.
Ya.
Buca'da. <laughs> Uygun diye bulduk burada.
O demir ne işe yarıyor?
Oğlum baklavacı var lan.
Orhan.
Bagaja girecek bir şeyimiz var mı?
Ha?
Bagaja girecek bir şeyimiz var mı?
Sence var gibi duruyor mu Orhan? Var gibi duruyor mu? Kapat oğlum.
Yapmamız lazım.
Akşam kok kokolar benden, akşam kokolar benden.
Hikayem başarmak arkadaşlar.
Hangi kokolar kanka? Buca'da tam olarak farklı kokolar yeniyor ama.
Akşam koko. Akşam kokolar benden. Kokoreç, koko yani aynı şey bunlar.
Abi şunun tipine bak, ananı bacını sikeyim ya.
Ne?
Şunun tipine bak ya.
Ne diyor oğlum ya?
Arkadaşlar boyoz yiyor.
Oğlum biraz sesli konuş lan.
Boyo, ses yoldan duyulmuyor.
Tır geçiyor, duyamıyorum.
Yoldan duyulmuyor. Bisikletler orada boyoz yiyoruz.
Yarram yamuk yani.
İzmir boyozu çok farklı agacım.
Oğlum bunun arasına sucuk koyuyorlar, hoş olur.
Anlamıyorum.
Mesela sola gideceğim ya. Bir fazla gaza basıyor.
Evet.
Orospu çocuk girmeyeyim diye.
Ben de öyleyim.
Normalde geride niye böyle yapıyorsunuz kanka?
Ben de öyleyim. Götüz, ipneyiz, piçiz.
Ben buna diyorum ki,
Hayır harbiden
Magandayız.
ben buna diyorum ki, ben buna diyorum ki trafik diyorum hoşgörüdür diyorum.
çok sinir oluyorum lan.
Kanka bana yapınca ben de sinir oluyorum.
Yapma diyor.
Ben kimseye yanmıyorum amına koyayım.
Hayır bak, sinyal verip yaparsa tamam, o zaman gazı salıyorum, frene basıyorum. Ama sinyal vermeden atlarsa gaza basarım. O sinyal verilen değil.
Neyse onu bunu geçtik de ebesinin amındayız Buca'dan.
Sinyal verdim.
Merkeze gidiyoruz.
Daha fazla.
O zaman orospu çocuğu.
Ananı sikeyim hiçbir şey gözükmüyor. Öyle yani. Kaan kardeşim Bostanlı Skate Park'a geldi. Hakkını verecek. Hakkını verecek yani, sıkıntı yok yani. Hakkını ver.
Pornova. Ölüler.
Amına koyayım ne konuşuyorsun? Hakkını verdi.
Hakkını önerdi bugün. Bizim bisiklet burası sığar mı bilmiyorum.
Ha işte onlar.
Yusuf.
Ya siktir et ya. Benim arka frem de tutmuyor lan.
Oğlum cisim geliyor, cisim geliyor, cisim geliyor.
Yavaş amına koyan bacanağım bu ne?
Yusuf Allah için arabanın düşmediği yere bak.
Oğlum bu küçük değil lan.
Oğlum bence de değil.
Oğlum çok değişik lan. Oğlum harbi sığmıyor lan. Cidden sığmıyor. Gençler hakkını versin de çekelim ya. Orhan hakkını ver hadi seni çekeceğim. Lan hadi hakkını ver seni çekeyim mi?
Benim neyimi çekeceğim? Çekecek bir yanım yok.
Şuradan hakkını vereceksin çekeceğim. Verin gençler. Zınk. Sen de hakkını ver. Zınk. Yapıştır. Çok iyisin. Çok iyisin.
Be biz nereye gidiyorduk ya? Ne, nereye gidelim abi? Abi bir dakika nereye gidiyorduk?
üç yol, üç yol, üç yol.
Üç yol, üç yol, üç yol.
üç yol hakkını vermeye gidiyoruz arkadaşlar kardeşim.
Üç yolun hakkını vereceğiz kardeş. Bak çek kardeşim, çek denizi çek. Yukarı kaldır biraz telefonu.
Bizi de çek. Çeki de çek.
Çekme bunu siktir.
Ah seni de çekelim.
Karbon kaskını.
Hakkını vereceğiz abi, yapacak bir şey yok. Verdiğin.
Evet arkadaşlar, bugün çıkış yapıyoruz. Kuş. Yani amına kodum. Dün bir şey çekemedik. Kameramızın şarjları yoktu. Şimdi otelden çıktık. Bugün son gün. Korna.
Televizyon televizyon yere yığıldı amına koyayım.
Malum yol uzun. Yolluk aldık yemek yediğimiz yerden.
Way too, way too, way too.
Ananı sikeyim.
Nasıl olmuş adam?
Antalya arası yüz yirmi gelirli.
Hadi eve artık yeter.
Oğlum dünyada
Gemi o. Geminin içinde gemi var.
Ananı sikeyim.
Lan geminin içinde gemi var amına koyayım. İçindeki gemi de küçük değil amına koyayım. O ne öyle? Transformice.
İlk defa gemi gören masum köylü.
Antalya'nın masum köylüleri gemi görüyor.
İkiz kuleler dokuz yüz altmış.
Amerika'da olmayan
Lan anasını sikeyim, bu dönüyor amına koyayım.
Kontrol etsene. Kontrol etsene.
Dur bir şeye bakacağım.
Bisikleti kontrol et direkt.
Oğlum bu var ya, yolda bir ısınmıştır döne döne.
Hayır sen bisikleti kontrol et. Her yerini.
Oğlum bisiklette bir şey yok. Ananı bacını.
Uç.
Arkadaşlar.
Antalya vardık lan. Dur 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 poz verin.
Geldik.
Donumu bağlayayım dur.
Pardon beyler. Oğlum durun bak, araba geliyor. Şş, araba geliyor bak, bir yarraklık yapmayın. Dur düşecek amına koyayım, düşecek düşecek. Aynen bakacağız. Neyse arkadaşlar, Antalya'ya giriş yaptık, şu an otogar tarafındayız da. Herkes yarrağı yemiş durumda.
İzmir, cansın.
Yeah,
İzmirli gençler cansınız.
<laughs> Ya
Alakası var.
Bizi feribotla karşılaştığınız, karşıladığınız için hepinize teşekkür ederiz.
siz bir tanesiniz, bir tane. <laughs> İzmirli gençler cansınız.
Ya bu yara... Bu yara... Ne anlatıyor ya?
Anladı, sen anlamadın.
Kapatıyorum arkadaşlar, video çok video çekemedik. Gene de dur, ananı sikim ne yedin ya?
İzmirli gençler cansınız.
<laughs>
Kim arıyor?
Bir tane uzman çavuş bulup kendimi siktirmek.
Ne diyor oğlum ya?
Duydunuz. <laughs>
Efendim?